Çorum Belediyesi Kadın Kültür ve Sanat Merkezleri'nin kursları tanıtıldı. Kadeş Barış Meydanı'nda açılan tanıtım sergisinde kurslarda hazırlanan ürünler görücüye çıktı. Çorum Belediyesi'nin şehrin farklı yerlerinde açtığı kadın kültür merkezlerinde el sanatları kursları, dikiş kursları, müzik, spor ve dil kursları, bilgisayar, diksiyon, güzellik, saç bakım ve yemek kurslarıyla kadınlar çeşitli alanlarda hem eğitim görüyor hem de meslek sahibi olabiliyor. Kadınların ilgi ve yeteneklerini geliştirmesine fırsat sunan Çorum Belediyesi, açtığı kurslarla kadınların üretim yapmasını ve aile ekonomisine katkıda bulunmasını da destekliyor. Çorum Belediyesi Kadın Kültür ve Sanat Merkezleri Koordinatörü Gülhan Cevher, sekiz kültür merkezinde yetmişe yakın branşta kurs verildiğini açıkladı.
Çorum Belediyesi Kadın Kültür ve Sanat Merkezleri Koordinatörü Gülhan Cevher ben. Bugün kurslarımızı tanıtım etkinliği yapıyoruz Kadeş Barış Meydanı'nda. Kadın Kültür ve Sanat Merkezlerimizde açılan kurslarımızı tanıtıyor olacağız bu programda. Çini, seramik gibi el sanatları kurslarımız, dikiş kurslarımız, resim, müzik, spor ve dil kurslarımız, bilgisayar ve diksiyon gibi kültür kurslarımız, güzellik ve saç bakım kursları ve yemek kurslarıyla kursiyerlerimizi buluşturuyor olacağız. Bu kurslarla kadınlarımızın ilgi ve yeteneklerinin gelişmesine fırsatlar sunmayı, sosyal aktivitelerde bulunmalarını sağlamayı, daha üretken olmalarını ve aile ekonomisine katkı sağlamalarını amaçlamaktayız. Kurslarımızda hanımefendiler üretiyorlar, kendilerini geliştiriyorlar ve en önemlisi de öğrenmenin verdiği mutluluk içerisindeler. Ee, tüm arkadaşlarıma ve kursiyerlerimize şimdiden başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kadın Kültür ve Sanat Merkezleri'nin Kadeş Barış Meydanı'nda düzenlediği tanıtım etkinliğine Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın eşi Feyza Aşgın da katıldı. Standları ziyaret eden Feyza Aşgın, kursiyerlerle ve usta öğreticilerle sohbet ederek kurslarla ilgili bilgi aldı. Feyza Aşgın ayrıca iğne oyası yarışmasında dereceye giren kursiyerlere hediye takdim etti.